Bir Cem Yılmaz'a gidelim. Cem Yılmaz cephesinde sevgili seyirciler, aşk hayatında çok bir değişiklikler var ama şimdi sahneden sinirlenip neden inmiş? İzleyelim.
Cem Yılmaz sahneyi neden terk etti?
Hoş geldiniz CHP'liler.
Cem Yılmaz keyifle gösterisine çıktı. Gülüp güldürecekti ancak olmadı. İddiaya göre izleyenler arasında bir hayranı taşkınlık çıkardı. Cem Yılmaz sinirle sahneyi terk etti. Görevliler o seyircinin yanına gitti. Cem Yılmaz gösterisi için bilet alanlar da homurdanıyordu. Islıklı protesto bile yapıldı. Olaylar yatışacağına gerilim tırmandı. Sonra yuhalamalar başladı. Görevliler taşkınlık yapan Cem Yılmaz'ın da huzurunu kaçıran kişiyi dışarı çıkardı. Kuliste o dakikalarda derin derin nefes alan Cem Yılmaz sakinleşti ve sahneye döndü.
Şimdi buradaki bir yanlış anlaşılmayı düzeltelim değil mi Müge?
Evet.
Şimdi o kadının, yani hanımefendinin gelişini görüyorsunuz sevgili seyirciler. Aslında bu kadın Cem Yılmaz sahnede her konuştuğunda evet ben, aynen ben diyerek böyle yüksek sesle Cem Yılmaz'ın dikkatini dağıtıyor. Yani şöyle düşünün, şimdi gidiyoruz, izliyoruz Cem Yılmaz sahnede ve sürekli oradan bir dikkat dağıtan tepkilerle Cem Yılmaz sonunda diyor ki ya bunu bu mevzuya bir son verilsin, öyle devam edeyim çünkü odaklanamıyor işine ve sonrasında Müge
Çok kötü. Bak bir şey söyleyeceğim. Sosyal medyada da sinirli, tersliyor, gıcık falan bir sürü şeyler yazmış. Evet, sinirli, gergin bir döneminden geçiyor olabilir ama sen de sahneye çıkan insansın.
olabilir. Olabilir.
Şimdi şurada tek kişilik bir gösteri yapıyor. Yani gerilim olduğunda pas atacağı bir partneri yok şeyde, sahnede. Ve oradan birisi sürekli evet ha ha, hı, evet ha ha. Yani anladın mı?
Ben de olsam Cem Yılmaz'ın yanında aynı şeyi yaparım.
Dikkatinin dağılması an meselesi ve
Evet.
Aynı şeyi yaparım.
dağılmış zaten.
Evet.
Çünkü oradaki konsantrasyon çok önemli. Oradaki dikkati dağılıp da ağzından çıkacak bir lafın sonuçta nerelere insanı götürdüğünü hepimiz çok iyi biliyoruz.
Tabii ki.
Yani canlı yayın en büyük risk zaten. Burada da yaptın, orada da ağzından bir şey çıksa çünkü cımbız da çekilir, Allah korusun.
Allah korusun.
Evet, evet, evet.
Yani Cem çok doğrusunu yapmış.
Aynen.
Ben de olsam aynı şeyi yaparım.
Evet.
Ve bir kere en misal şey söyleyeyim size örnek.
Hı.
Dönülmez akşam ufkundayız da sahneye çıktım, herif kalktı göbek atmaya başladı.
Aa,
Direkt attırdım dışarıya ya.
Şimdi bu nedir değil mi?
attırdın.
Attırdım.
Evet, iyi yapmışsın vallahi.
Ama şimdi aynı şey işte. O da başka bir iş. Benim dönülmez akşam çadırımızda şıp dedi damladı mı okuyorum ben? Ne oluyor yani?
Evet.
Kafası.
Bunun gibi buna benzeyen sabote etmek için de yapmış olabilirler. Bu arada galiba bizim Hakan'la Hasan Can'la bir itişmeleri falan var.
Hı. Evet. Evet, evet.
Bir atışıyorlar tatlı tatlı. Onunla ilgili bu provokasyon da olabilir, bir şey de olabilir. Bir şey yapmak istemişlerdir.
Ya ama öyle yani çok ilginç. Bir de bu hanımefendinin yaptığı da cesaret işi. Yani yüzlerce kişi, kaç tane seyirci var, orası çok kalabalık bir yer ve ağzına kadar da dolu.
Ya Cem Yılmaz da tabii ya.
Sen sahnede Cem Yılmaz var. Ya insan bir çekinir değil mi?
Evet.
Bir de bu işin adabı, uslubu var. Yıllar önce ben de bir tiyatroya gitmiştim böyle. Resmen adam konuşuyor. Tek kişilik oyun. Oyunu durdurdu oyuncu. Önce dedi izlemeyi öğreneceksiniz dedi.
Aynen öyle.
Ondan sonra ben performansıma devam edeceğim.
Yani biz
Aynen öyle.
Çok ayıp bir şey yani.
<clears throat> gittiğimiz ortamlarda nereye gittiğimizi düşünmeden davranıyoruz, konuşuyoruz. Yani sinemada öyle, tiyatro oyununda öyle, bir konserde senin dediğin gibi eğer ağır duygulu bir şarkı söylüyorsa kalkıp oynamak nedir? Delirdik herhalde bir taraftan. Burada yıllar önce Cem Yılmaz'ı çok yıllar önce ben Kocaeli'de izlemiştim. O daha yeni zamanlarıydı. Orada da mesela tabii ki sahneden inmemişti ama arkada bir grup vardı, toplu bir grup vardı. Böyle bir gülmek yoktu. Hepimiz gülüyoruz, böyle topluca gülüyoruz ama arada küfürlü cümleler ve dikkat dağıtan şeyler.
Ha, abartılı.
Cem Yılmaz o zamanlar şöyle bir şey yapmıştı. Şu an izlerken o geldi aklıma. Durmuştu sahnede. Bir durdu, bekledi ve şey, hani anlasınlar istedi. Yani tamam gülün ama beni de biraz <laughs> rahatsız ediyorsunuz gibi bir beden diliyle bekledi. Çok ilginç. İzleyiciler bir sustu. O arkadaki o ortamı bozan grup sustu. Sonra devam etmişti. Bu haberi gördüğümde söyleyeyim mi?
O kaç yıl önceydi? Nereden baksan 20 küsür var.
97, 98 çok eski, çok eski.
Tamam, tamam. Nereden baksan 20 küsür.
Tabii canım.
20 küsür yıl önceki Cem Yılmaz'la 2024'teki Cem Yılmaz aynı değil.
Evet. Evet. Orada sabırlı bir Cem Yılmaz var.
İnsan o yaşlarda daha sabırlı oluyor.
Şimdi evet, evet, evet.
Bir yaştan sonra, hele ben size söyleyeyim 50'den sonra sabır falan pek fazla kalmıyor, gidiyor.
Kesinlikle kalmıyor.
Evet.
Peki Cem Yılmaz bu olayın üzerine sosyal medyada o kadar çok ayyuka çıktı ki bir açıklama yaptı.
Kesinlikle kalmıyor.
Şöyle söyledi: bugün hiç takip edemedim. Geçen hafta olan bir hadise haber yapılmış. Yazılan doğru değil. 2000 kişinin konforu için seyircim sahneye uzak bir bölgede iki kişinin taşkınlık yaptığını ve sahneyi duyamadıklarını söyledi. Ben de konfor sağlandıktan sonra devam ettim
Doğrusunu yapmış.
Yani
demiş. Evet, uzun bir açıklamada yaptı.
Doğrusu. Ben Cem Yılmaz fanıyım. Biraz çok seviyorum onun esprilerini, o ince dokunuşlarını, bilmem nelerini falan.
evet.
Çok da zeki bir adam.
Her oyununda çok akıllıca buluyorum. Çok güzel mesajları var. Bunu da yapıyorsa doğrusunu yapmıştır.
Evet.
Evet.
Haber doğru değil diyor ama haberin bir şekilde yani görüntüde var. Bir kadın ıslıklarla, protestolarla alınıp yerinden kaldırılıyor ve çıkarılıyor.
Orada şeyi kastediyor olmasın Müge? Haber doğru değil der ki.
Ha, milletin bana tepkisi yok. Kadına.
Evet, evet.
Evet.
Kadına tepkisi var. Onu kastediyor olabilir.
Evet, muhtemelen onu kastediyor.
Belki evet.
Evet.
Çünkü olay çarpıtıldı, biraz daha farklı yansıtıldı.
Çünkü hep Cem Yılmaz'ın gerginliği üzerine bindiriliyor ya, ama insan böyle bir şeyde de gerilmekte haklı.
Gerginliği üzerine gelin.
Peki Cem Yılmaz'ın cephesinden haberler bu aralar geliyor. Şöyle ki 3 aydır aşk yaşadığı sevgilisi, yemek videolarıyla tanınan bir genç hanım, Necla Karahalil ile birbirlerini takip etmeyi bıraktılar.
Hı hı.
Evet, bu da yeni gelişme.
Yeni sevgilisi, bilmiyorum haberim var mıydı yeni sevgilisinden.
Benim var.
Yaklaşık 3 ay sürdü. Aslında ayrılık iddiası şuradan çıktı. Bak artık eskiden ayrılınca senden ayrılıyorum deyip küt telefonu kapatırdın ya da belki bir daha görmezdin.
Evet.
Sosyal ben bir resimde
Aynen. Şimdi Necla Karahalil Cem Yılmaz'ın doğum günü 23 Nisan'da helva yapmış. Helva tarifi vermiş. O zaman da şöyle iddialar ortaya atıldı. Hani Cem Yılmaz bitti gitti.
Helva üstü.
Üzerine helva kavuruyorum.
helvasını kavurdu.
Helvasını kavurdum. Sonra biz biraz kurcaladık hani devam ediyor mu diye.
Evet.
Ediyorlar aması geldi. Zaten tetikteydik. Ayrıldılar, ayrılacaklar diye.
Hı hı.
Necla Karahalil'in son paylaşımı da dikkat çekmiş. Paylaşımda şöyle: kimse kendi çöpünü başkasının evine dökemez.
Sert.
Aklına mukayyet ol, aklın fikrin şeyde.
Yani çok sert değil mi?
Bir dinleyelim. <laughs> Bir dinleyelim.
Kaldı.
Günaydın. Biri demiş ki ama Necla Hanım hayat çok stresli, çok stresliyiz demiş. Ben aksini söylemedim. Ama işte bu hayat sadece senin için çok stresli değil ya. Herkes için bir o kadar stresli ve stresli olmaya da devam edecek. O yüzden kimse kendi çöpünü başkasının evinin önüne dökemez diyor şair burada. <laughs> Diyor ki akıllı ol, aklına mukayyet ol, git kendini tanı, çekmezler diyor. <laughs> Hep aklın fikrin şeyde diyor. <laughs> Yok ama yani işte duygusal sorumluluğumuzu almayı bilmemiz gerekiyor. Artık o stresle ben ne yapacağım, ne yaparsam bana iyi gelir. Bunlar yetişkin modelleri. <laughs> Türlü türlü. Yani öyle hep isterim yan yatayım, hiç istemem çalışayım, yok. O çaba varsa karşıdan da yardım geliyor işte. O zaman çok güzel oluyor. Paylaşmak, birbirine ışık tutmak. Yoksa hepimizin aklı şeyde. <laughs>
Evet.
Yani tabii buraya takıldık. Aklın fikrin şeyde, aklına mukayyet ol. Ve sonrasında da ha?
Nerede olması lazım?
Bilmiyorum aklın nerede olması lazım.
Yani bir beraberlik yaşanıyorsa. Bu adamın evlenmeye niyeti yok ol bildiğimiz kadarıyla. Bu adam hayatını yaşamak isteyen bir adam.
Yani ne olması lazım başka?
Yani
Biliyorsunuz. Ya bu saatten sonra Cem Yılmaz'ın ben böyle kolay kolay birisiyle evlenebileceğini düşünmüyorum.
Küt diye de evlenebilirsin ya. Bu erkeklerin işi belli olmaz ya.
ben de aksini düşünüyorum. Evet, değil mi?
Ben Cem Yılmaz gibi o kafadaki bir insanın kolay kolay evleneceğini düşünmüyorum. Biraz daha yaş alması lazım gibi geliyor bana.
Biraz daha mı yaş alsın?
Biraz daha. Çünkü adam şu anda zaten bak, evlenmeye kalksa bile o kadar çok kadın var ki adamın etrafında.
Evet ya.
51 yaşında biraz daha yaş alma, 60 mı olsun?
Yani bir 55'i bulur diye düşünüyorum.
Ha.
Yani ya da çok büyük aşık olması lazım. Adamın aşık olmaya zamanı yoktur. Çünkü etrafı kadın yığınıyla dolu.
Ama mesela belli bir yaştan sonra da Semiha şey olmuyor mu? Mesela özellikle erkeklerde 50'yi geçtikten sonra daha sakin bir hayat, daha huzurlu. Artık böyle sık sık ilişki yaşamak değil de 50 mi?
Hayatım en kızgın yaşı şu anda adamın.
O zaman Müge'nin dediği gibi 60'ı mı beklemek lazım?
Tabii. Tabii şimdi tabii şimdi bunun bir de andropoz dönemleri var yani. Oralara geldikçe daha bir kızışmaya başlayacak bu işler.
Tabii tabii. Yani öyle örnekleri de biliyoruz.
Yani şimdi böyle değil. Ya var bunlar. Hele 50'den sonra erkeğin hiç durmaması gereken bir durumlar var. Yaşıyoruz bunları. Hayatın içinde görüyoruz. 30'da 35'te biraz daha durağan gidiyor.
Hı. Hı.
İlişkiyi sürüyor ama o yaşlara geldi miydi bir farkında olmadan kendi ispatlama çabası başlıyor erkeklerin.
Tabii bir depar atıyorlar son, değil mi?
Depar atıyor.
Evet. Ha, o zaman yani buradan şey...
Cem Yılmaz'ın bir...
Bunu sen bilmiyorsun. Biz Yelda bilmediğimiz şeyler mi Allah aşkına?
Evet evet, seni konuşturmak için yapıyor. <laughs>
Ya Müge!
Beni gazlıyor.
Yerim ben seni. Konuşuyorum ben de işte.
Evet, evet. Peki Semiha, bak sana şöyle bir hatırlatma yapalım seyirciye de. Bu kareyle başlamıştı.
Hı.
Çünkü Cem Yılmaz'ın VIP minibüsüne Şubat'ta bir paylaşım yaptı.
Evet.
Ocak sonuydu.
İki ayak gördük önce.
İki ayak, bir kadın şık bir topuklu çizme ve Cem Yılmaz'ın botlarına dayanmış.
Evet.
Ay bu kim dedik, bu kim dememiz de hanımefendiyi bulmamız arasında bir 7-8 gün geçti.
Evet.
Sonra öğrendik ki hiç bu dünyadan değil, böyle yemek videolarıyla tanınan bir pilates hocası. Çok da sempatik bir kız.
Sempatik evet.
Çok.
Sonra aradan zaman geçti. Habertürk'ten arkadaşlarımız Cem Yılmaz'ı bir hafta sonu sevgilisi Necla Karahalil'in yaşadığı Tekirdağ'da caddede dolaşırken böyle kol kola.
Kol kola bul. Evet.
Böyle devam etti. Dedik ki ne kadar huzurlu, tatlı, dingin bir ilişkileri var. Ve önceki gün takipten çıktılar, bitti.
Bir detay daha var Müge.
Ha.
Tam o ayaklar konuşulurken ayakların akşamında Necla bir story attı. Story'de yine bir yemek tarifi verirken avokadoyu çekerek avokadoyu erkeklere benzetti ve ben avokadonun olmuşunu severim dedi. Evet, bunun üzerine <laughs> şimdi burada
Bir avokadonun olmuşu güzeldir ama.
Hep bir gönderme.
Hatta çürümeye yakını.
hep bir gönderme var. Avokadolar var, helva yapmalar var, ayaklar var falan, böyle ironilerle giden bir durum var.
Ben bekliyordum kavun karpuz falan gelsin.
Ya.
Evet, çünkü hep her şeyi Necla Karahalil böyle mutfaktaki bir malzemeye benzetiyor.
<laughs>
Avokado ile başlamıştı, helvayla bitti. Doğru, aslında böyle de verebiliriz.
Helva kızım tabii. Tövbe yarabbim.
Olgun erkek dedi, sevdiğini söyledi dedi. Avokadoya benzetti. Cem Yılmaz'ın 23 Nisan'daki doğum gününde de helva kavurdu ve helva tarifi verdi.
Evet, böyle gitti ve birbirlerini takipten de çıktılar. Bir aşk bitti diyelim o zaman.
Aynen.
Ya belli olma. Ben Cem Yılmaz'da bir tek Defne Samyeli ile üzüldüm çok ayrılmalarına. Çok yakıştırıyordum ben. Çok.
Dönerler mi acaba ya?
Güzeldi onlar.
Ne bileyim, bak ben şimdi öyle bir şey söyleyince bir ağzımdan bu çıkıverdi canlı yayında.
Bilemedim.
Neyse.
Bilemedim. Bilemedim.
Bilemedik. Evet.
Güzeldi yani. O
Evet.
Evet.
güzeldi o beraberlik.
Evet.
Hoştu.
Aynen.